Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah o Esma-i Hüsna'sına, o birbirinden güzel isimlerine dikkatlerimizi çekiyor malum ve mesela bir ayet-i kerimede وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler Cenab-ı Hakk'a aittir. O isimlerle Cenab-ı Hakk'a dua edin. Allah'a dua edin buyruluyor. Şimdi ekranlarınızda bir eser var. Süllem Münacaat isminde yahut Kaside-i Dimyatiye tercümesi. Bu <clears throat> Esma-i Hüsna ile e, manzum şekilde, yani şiir olarak e, bir dua etmiş bu, bu zat, bu Kaside-i Dimyatiye e, sahibi zat. E, Şemsüddin Eddimyati on altıncı asırda yaşamış. E, hakkında çok bilgi yok ama Mısır'da vaiz olduğu, Ezher vaizlerinden olduğu söyleniyor. Bu elimizdeki e, kitap, e, kitapçık onun tercümesi, Osmanlıca tercümesi, muharriri yani yazarı İdadi Muallim mualliminden mütek, muallimliğinden mütek, mütekait Mustafa Şükrü. Yani bir lise öğretmeniymiş bu zat, Allah rahmet eylesin. Oradan emekliymiş lise öğretmenliğinden, ismi de Mustafa Şükrü'ymüş. Yani e, bu kaynaktan istifade ederek Cenab-ı Allah'ın isimleriyle Cenab-ı Hakk'a dua edeceğiz inşallah. Süllem Münacaat yahut Kaside-i Dimyatiye tercümesi. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şiir şeklinde olanlar Kaside-i Dimyatiye. Bu Kaside-i Dimyatiye çok meşhur olmuş bir eser. Üzerine çok çalışmalar yapılmış. Ee, şiir kısımları Kaside-i Dimyatiye, o altındaki şu Osmanlıca ifadelerde e, onun tercümesi. E, bazı kelimeler bugün kullanılmıyor. Ben e, elimden geldiğince, dilim döndüğünce onları gün, günümüz Türkçesiyle ifade etmeye çalışacağım inşallah. Bede'tü bi bismillahi velhamdü evvela ala ni'amin lem tuhsa fîmâ tenezzela. Evvela Allah Teala Hazretlerinin ismi şerifleriyle bed, Bu işte bu bizim kültürümüzdeki, bizim medeniyetimizdeki bu saygı ifadeleri beni çok hoşuma gidiyor, beni büyülüyor. Yani Allah Teala Hazretlerinin ismi şerifleri. Allah'ın adı demekle iktifa etmiyor yani mesela. Evet, evvela Allah Teala Hazretlerinin mübarek şerif ismiyle başlarım. Bed o demek. Ve Kur'an-ı Kerim'de inzal ve ihsan buyurulan hadsiz hesapsız ni'am-ı ilahiyeye hamdü sena ederim. Evet, Cenab-ı Hakk'ın haddü hesaba gelmeyen nimetlerinden dolayı ona e, Cenab-ı Hakk'a hamdü sena ederim. İkinci beyte geçiyoruz. فَمِنْهَا ثَنَاءٌ لِلْاِلَٰهِ بِنَفْسِهِ عَلَى نَفْسِهِ اِذْ لَيْسَ يُحْصِيهِ مَنْ تَلَا. O ni'am-ı mâlâ nihaye-i sübh nihaye-i sübhaniyeden biri de Allahu Azimüşşan Hazretlerinin, bakınız hep saygı ifadeleri bunlar. Allahu Azimüşşan Hazretlerinin bin nefs zat-ı ecellü alası üzerine met ve senasıdır ki o ni'am-ı celile ve senayı cemil, ni'am-ı celile ve senayı cemili tilavet ve teemmül edenler onları zapt ve tadada kadir olamazlar. Evet, yani Cenab-ı Hakk'ın bizim üzerimizdeki nimetlerinden bir tanesi de Yüce Rabbimizin kendisini methü sena etmesidir. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini saymaya kalkışanlar ne yapamazlar? Ona güç yetiremezler. Üçüncü beyte geçtik. Feminha salatullah salatullahi thumme selamuhu alel Mustafa sirril vücudil mükemmila. Zannediyorum bu video en fazla bir on dakika kadar devam edecektir. Yani kısa tutmaya çalışacağım inşallah bu okumaları. Feminha salatullahi thumme selamuhu alel Mustafa sirril vücudil mükemmila. O ni'am-ı la yetenahi cümleyi cemilesinden biri de Allah Teala Hazretlerinin fazl ve şerefi envai havası asarı celile ile sabit doksan dokuz Esma-i Şerifesi olduğunu rivayet ederiz. Evet, o ni'am-ı la yetenahi cümle-i cemilesinden biri de Allahu Teala Hazretlerinin fazl ve şerefi. Evet, e, özür diliyorum. Şuradan okuyacaktım. Ee, evet, tekrar okuyacağım. Kusura bakmayınız. O ni'am-ı la yetenahi cümle-i cemilesinden biri de Allahu Teala Hazretlerinin O sırrı vücudu alem ve güzide-i beni Adem cemi kemalat-ı hasene ile muttasıf olan Peygamberi Alişanımız, yine Efendimiz'i bir saygı ifadesiyle anıyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ve sellem Hazretlerinin üzerine salat ve selamıdır. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bizim üzerimizdeki nimetlerini sıralıyor. Ee, ve onlardan birisi de Allah Resulüne salatü selam getirmektir diyor. Ve bizim de salatü selam getirmekle memur oluşumuzdur ki Cenab-ı Hak bize emretmiş ayet-i kerimede. Ee, İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ee, biz memuruz onunla, yani Efendimiz'e salatü selam getirmekle memuruz. Cenab-ı Risalet Penah Efendimiz o vesile ile Hak Teala Hazretlerine takarrub hasıl etmekten ibarettir. Yani biz e, salatü selam okudukça Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a yakınlığı artıyor. Yakınlığı arttıkça şefaat dairesi genişliyor. Dolayısıyla salatü selamın e, salatü selamdan biz istifade etmiş oluyoruz. İsterseniz burada kalalım kıymetli dostlar. Ee, İnşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Şu e, gösterdiğim kısım giriş sadedinde, ondan sonra e, ikişerli ikişerli e, şeyler e, Esma-i Hüsna'yı e, ne yapıyor? Esma-i Hüsna ile mesela burada Allah ismini zikrederek, burada da Rahman ismini zikrederek Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakarıyor. İnşallah bir sonraki dersimizde şu kısma geliriz. Ondan sonra da iki veya dört isim okuruz. Videolarımız çok kısa olur. İkişer, üçer dakika, belki beş dakikalık olur. Ee, güzel bir eser, kıymetli bir eser. İnşallah bir sonraki videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.